Bazı insanlar konuştuğunda ortamda bir şey olur. Sessizlik yayılır. Herkes susar. Peki neden? Çünkü etkili konuşma sadece sesle değil, kim olduğunla ilgilidir. Eğer sen de konuştuğunda herkesin seni duymasını istiyorsan bu beş aynaya bakmadan olmaz. Birinci ayna, sesin değil, kimliğin dinlenir. İnsanlar kelimelere değil, kim olduğuna kulak verir. Birine güveniliyorsa söyledikleri savunulmaz bile. Ama güven duyulmayan birinden gelen söz, altın da olsa işe yaramaz. Hiç aynı fikri başka biri söyleyince daha çok ciddiye alındığını fark ettin mi? Çünkü o kişiye kimlik kredisi verildi. Senin sesini değil, algılanan değerini dinliyorlardı. İkinci ayna. Sakinlik, gücün en sessiz halidir. Çok bağıran etkili değildir. Varlığıyla ortamı hizalayan biri en çok dikkati çeker. Bedenin sessizleştiğinde sinir sistemleri hizalanır. Sınıfta sessizce derse giren ama herkesin gözünün üstünde olduğu bir öğretmeni hatırla. Çünkü ses değil, denge baskındır. Üçüncü ayna. Ses tonun, inandığın şeyin röntgenidir. İnsanlar ne söylediğini değil, nasıl söylediğini dinler. Samimiysen anlaşılır. Zorluyorsan fark edilir. Çünkü ses tonu yalandan daha gürültülüdür. Aynı cümleyi farklı duygularla söyle. Ben iyiyim. Bedenin inanmıyorsa kimse inanmaz. Dördüncü ayna. Anlattığın değil, hissettirdiğin hatırlanır. Derin konuşmalar cümlelerden değil, duygudan oluşur. İnsanlar seni fikirlerinle değil, kendilerine dokunan yerinle hatırlar. Bir arkadaşının sana yıllar önce ne söylediğini unuttun ama o anda hissettirdiği duyguyu hala hatırlıyorsun. Çünkü beyin duyguyu dosyalar, kelimeyi değil. Beşinci ayna. Konuşmak zorunda değilsen dinlenirsin. En çok konuşanlar değil, konuşmaya mecbur olmayanlar etkileyicidir. Zihin gereksiz sesleri filtreler. Az konuşan ama net olan biri kalabalığın yönünü değiştirir. Kalabalıkta herkes konuşurken birinin sessizce dinlemesi neden seni huzursuz eder? Çünkü o kişi konuşmama lüksüne sahiptir ve bu gücün işaretidir. Konuşmak ağzını açmak değildir, var olmaktır. Bu beş aynaya bakmadan konuşursan belki sesin çıkar ama kimse gerçekten duymaz. Ama bu aynalara bakarsan konuşmaya başladığında herkes susar. Çünkü o an sadece bir ses değil, bir varlık konuşuyordur. Eğer bu video sana aynanı gösterdiyse, şimdi sen de bir adım at. Beğenmeyi ve bu yolculuğa devam etmek için abone olmayı unutma. Çünkü bazen bir ses sadece bir videoyla hayatı değiştirebilir.